Dur.
Tamam.
Otur.
Zaten
Ne olmuş?
Ya belli değil ki konuşmuyor. Belli değil işte.
Ya o şey bıçaklanan şey mi?
Erkek
Sende şey var mı? Herhangi bir yerinde kezik, kezik var mı?
Erkek mi? Muhtemelen erkek, erkek arkadaşıyla kavga etti.
Kafanda mı?
Bileğin kesti dediler bileğinden.
Öyle dediler de o büyük ihtimalle diğer...
Bak bakayım bak.
O şeye gitmiş, Haseki'ye gitmiş.
Ha, o başka.
Ha, o gitmiş kendi kadına da bu.
Kafasında yara var dedim sanırım.
Aynen.
Hı hı. Yani kafasını tutuyordu. Böyle kanlar falan var kulağının yanında.
Yani böyle ısırmaya şey yapmaya çalışırsa.
Yok yok öyle bir şey yok da.
Dur.
Ne yaptım bilmiyorum ama.
Karşılaştım.
Senin adın ne?
Zevk eldiven getir ambulans almış. Dur.
Var mı yanınızda ambulans?
Ambulans da var. Burada.
Ambulans mı? Var mı?
Bak kızıyorum ha.
Var sürücü var. Kafana bir bakalım senin.
Ne oldu sana? Bir sakin ol bakalım bir.
Kafana bakalım.
Bir şey oldu mu?
Ambulans ambulans kafana bakacak.